Galatasaray'ın düzenli olarak yaptığı 6 ayda bir olan kampa her zaman olduğu gibi açıldığımızdan beri dahil olduk. İnşallah bu gidişte de daha öncekilerdeki gibi 3 tane sporcumuz beğenilmişti. Bu gidişimizde de inşallah 2-3 tane sporcumuzdan beklentilerimiz var. Onlarla ilgili çalışmalarımız sürekli devam etmekte. Kamp Antalya Side'de Emirhan Otellerinde olacak ve tüm dünya genelinde olan bütün Galatasaray futbol okulları dönem dönem orada sırasıyla 20'şer okul şeklinde bulunacaklar. Kampımız gün içerisinde çocukların kahvaltısından akşam yemeğine kadar sürekli hocaların eşliğinde ve Florya tesislerinden akademi antrenörlerimizin eşliğinde onların takibi yapılmakta ve çocukların performans düzeyleri değerlendirilmekte. Bizim yaş grubu olarak 2003, 2004 ve 2005 yaş grubu olarak kabul gördü ve şu anda 11 sporcumuz gidiyor. Bu 11 sporcumuz farklı yaş aralığında. 6'sı 2004'lü, 3'ü 2003'lü ve ikisi de 2005'li olarak derecelendirdiler ve değerlendirildiler. Bu içinde yapılacak her türlü etkinliğe katılmak zorundalar ve diğer takımlarla kaynaşma süreci adı altında rekreatif etkinliklere tabi olacaklar. Daha önceki yıllarda sürprizleri olmuş bizim genel merkezimizin. Muhtemelen bu gidişte de olacaktır. Galatasaray'ın A takımda olan sporcularımız kampa ziyarete gelmekteler ve onlarla ilgili söyleşiler ve çocuklarla beraber maçlar düzenlenmekte. İnşallah bu gidişimizde İskenderun'umuzu çok güzel daha önceki gittiğimiz gibi temsil edip en azından 2-3 sporcumuzu beğendirmek üzere görevimizi sürdüreceğiz.